Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü saminu vel işrune 28. cüz. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, iza naceytüm. Siz gizli konuşmak istediğiniz zaman, özel görüşme yapmak istediğiniz zaman, er-Rasule peygamberle özel görüşme yapmak istediğiniz zaman, fe gaddimü, siz takdim edin, verin, beynen yedey necvaküm, görüşmenizden önce, sadakaten bir sadaka. Ey iman edenler, peygamberle özel görüşme yapmak istediğiniz zaman bu görüşmenizden önce bir sadaka verin. Zalike bu davranış, bu şekilde yapmanız hayrun daha hayırlıdır leküm sizin için ve edheru ve daha temizdir, daha nezih bir davranıştır. Evet, sizin için en iyi ve en nezih davranış budur. Ya da bu davranış sizin için daha hayırlı, daha nezih bir davranıştır. Fe inlem tecidü, eğer bulamazsanız, verecek, sadaka verecek bir şey bulamazsanız, fe innallâhe muhakkak ki Allah, bilin ki gafurun çok bağışlayıcıdır, rahimün çok merhametlidir. Şayet bulamazsanız bilin ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. E eşfaktüm, çekindiniz mi? En tugaddimü, vermekten. Beyne yedey necvaküm. Evet. Gizli konuşmadan önce. Sadakatin, sadakaları. Evet, yani özel görüşme yapmadan önce sadaka verecek olmanızdan dolayı korkuya mı kapıldınız? Ya veremezsek diye korkuya mı kapıldınız? Evet, sadaka vermekten çekindiniz mi? Yani korkuya mı kapıldınız? Fe inlem tef'alü. Eğer bunu yapamazsanız ve tâbe bağışlar Allahu Allah aleyküm sizi. Evet, madem bunu yapamadınız ve Allah da sizi bağışladı. Fe egîmüs salate. Fe o halde egîmü ikame edin, dosdoğru yapın, özenle yapın. Es-salate namazı ikame edin, namazı dosdoğru kılın, yani özenle kılın. Ve atü ve verin, ez-zekate zekatı verin. Ve eti'u ve itaat edin Allah'e Allah'e ve Rasulehu Resulüne. Evet, yukarıdan bakacak olursak, evet, özel görüşme yapmadan önce sadaka verecek olmanızdan dolayı korkuya mı kapıldınız? Yani ya veremezsek diye korkuya mı kapıldınız? Madem bunu yapamadınız ve Allah da sizi bağışladı, o halde namazı özenle kılın, zekatı verin ve Allah'a ve Resulüne itaat edin. Vallahu Allah habirun haberdardır. Bima tamelün yapıp ettiklerinizden.
Amellerinizden, yaptıklarınızdan. Allah yaptıklarınızdan tamamen haberdardır. Evet. Elem tera görmedin mi? Ya da görüyorsun değil mi? İlellezine tevellev. İş yapanları. Evet. Dost edinenleri. Veli kelimesinden geliyor. Veli edinenler, dost edinenleri. Kimi dost edinen? Kavmen, bir kavmi, bir topluluğu. Evet, öyle topluluk ki o gadibe, gadap etmiştir. Allahu Allah aleyhim onlara. Allah'ın gadabına uğramış bir toplulukla işbirliği yapanları görüyorsun değil mi? Mahum onlar değildir minküm sizden vela minhum ne de onlardan. Onlar yani bunlar ne sizdendir ne onlardan. Ve yahlifûne yemin ederler alel kezibi yalan yere ve hum onlar ya'lemün ve hum halbuki onlar vavımız haliye ya'lemün bilmektedirler. Yani bile bile yalan yere yemin ederler. Eadde hazırlamıştır Allahu Allah lehum onlara azaben azabı şediden çetin bir azabı hazırlamıştır. İnnehum gerçekten onlar sa'e ne kötüdür, çok kötüdür, ne çok kötüdür ma kânû ya'melun yaptıkları, yapmakta oldukları, onların yapmakta oldukları gerçekten ne kötüdür. Evet. İttehazü onlar yaptılar eymanehum yeminlerini cünneten kalkan yaptılar. Fe saddü ve alıkoydular, saptırdılar ansebilillahi Allah'ın yolundan. Evet, onlar yeminlerini kalkan yapıp insanları Allah yolundan saptırdılar, alıkoydular. Felehum bu sebeple onlar için vardır. F'den sebep anlamını aldık. Ne vardır? Azabun azap, mühinün küçük düşürücü bir azap. Bu sebeple onlara küçük düşürücü bir azap vardır. Len tuniye fayda sağlamayacak anhum onlara envalühüm malları ve la evladuhum ve evlatları minallahi Allah katında şeyen hiçbir şekilde hiçbir şeyi yani malları da evlatları da Allah katında kendilerine hiçbir yarar sağlamayacak. Ülaike onlar eshabün nar cehennemliktir. Cehennem eshabıdır. Yani cehennemliktir. Hüm onlar fiha o cehennemde halidüne ebedi olarak kalacaklardır. Onlar cehennemliktir. Orada ebedi kalacaklardır.
Yevme o gün yeb'asühüm onları diriltecek. Allahu Allah cemiyan hepsini fe yahlifune ve onlar yemin edecekler lehu Allah'a kema yahlifune yemin ettikleri gibi leküm size ve yahsebüne ve sanacaklar sanar oldukları halde ennehum onlar ala şeyin bir şey üzerinedirler. Yani işe yarar bir şey yapıyorlar. Evet, o gün Allah hepsini diriltecek. Dünyada size yemin ettikleri gibi işe yarar bir şey yaptıklarını sanarak, yahsebüne sanarak ona da yemin edecekler. Yahlifûne leh, ona da yemin edecekler. Ela, iyi bilin ki innehum gerçekten onlar, hüm onlar el kâzibün yalancıların ta kendileridir. Evet, iyi bilin ki onlar yalancıların ta kendileridir. İstahveze hakimiyeti altına almıştır. Aleyhim onları eşşeytanü şeytan fe ensahum ve onlara unutturmuştur. Zikrallahi Allah'ı anmayı. Şeytan onları hakimiyeti altına alıp kendilerine Allah'ı anmayı unutturmuştur. Ülaike onlar hizbüş şeytan. Şeytanın yandaşlarıdır. Taraftarıdır. Onlar şeytanın taraftarlarıdır. Şeytanın yandaşlarıdır. Ela iyi bilin ki inne hizbe şeytani şeytanın yandaşları hüm o yandaşlar el hasirun kaybedecek olanlardır. Hüsrana uğrayanlardır. Evet, işte onlar şeytanın yandaşlarıdır. İyi bilin ki kaybedecek olanlar da şeytanın yandaşlarıdır. İnnellezine yuhaddûne. Evet, düşmanca davrananlar, karşı gelenler, Allah'a Allah'a ve Resulehu ve Resulüne karşı gelenler, ülaike işte onlar fil ezellin, en büyük zillete uğrayanlar arasında olacaklardır. Evet, alçaklardandır. Allah'a ve peygamberine düşmanca davrananlar, işte onlar en büyük zillete uğrayanlar arasında olacaklar. Ketebe yazmıştır. Allahu Allah ne diye yazmıştır? Le aglibenne ene ve rusuli. Le aglibenne. Galip geleceğim, üstün geleceğim elbette ben. Ene ben ve rusuli ve peygamberlerim, elçilerim. Allah elbette ben ve peygamberlerim, elçilerim üstün geleceğiz diye yazmıştır. İnnallâhe muhakkak Allah gaviyyün gavidir, güçlüdür, azizün ve azizdir, her şeye galiptir. Evet, şüphesiz ki Allah güçlüdür ve her şeye galiptir. Evet. Sadakallahül azim.